Ya kaptığımız topu tekrar verince üçlü yedik.
Euroleague yarı finalinde Panathinaikos karşısındayız.
Sloukas pot altı. Papapetrou'nun basketi.
Bu maçta hiçbir şey yolunda gitmedi.
Nano baskıdan çıktı.
4 yıl sonra ilk defa Final Four'a çıktık ama Panathinaikos karşısında ağır bir yenilgi aldık.
Hayal kırıklığı yaşıyoruz maalesef ama bir taraftan da bu noktada teşekkür edelim tekrar. 2019'dan sonra ilk Final Four oldu.
Aynen. Olabilir, olabilir yani. Evet, kötü oynadık.
Bazı yenilgiler vardır. Seni dağıtır. Bazıları ise seni orada bırakmaz. Geri çağırır. Bu bir yeniden ayağa kalkışın hikayesidir. Bu kulüp bir zamanlar Avrupa'nın zirvesine çıkmıştı. Ardından bir final daha. Real Madrid'le kıran kırana geçen maçta. Son anlara doğru beraberliği yakalamaya çok yaklaşmıştık.
İlkini kaçırdı.
Hadi bakalım.
2'de 0 şu hücum reboundunu vermemek lazımdı. 2'de 0 atmıştı.
Bir rebound ve son anda kaybedilen bir kupa daha. O geceden sonra yıllarca bu seviyeye ulaşamadık. Ta ki 2023 yılına kadar kaybetmeyi kabul etmeyen biri geldi. Uzun yıllar sonrası çıkılan Final Four'da Panathinaikos mağlubiyeti sonrası takım bir sonraki sezon birbirinden zorlu maçları kazanarak
Nigel Hayes Davis attı. Nigel!
Oldu! Oldu!
Kazandık!
Oldu, kazandık!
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 Ligi ikinci sırada bitiriyor ve bir kez daha playoff'lara kalıyorduk. Playoff'taki rakibimiz Paris'i 3-0'la geçerek
Tarık çok zor açıdan bir isabet daha. Fenerbahçe Beko bir kez daha Final Four'da.
yine ait olduğumuz yere geldik. Yarı finalde rakibimizse Panathinaikos. Final Four için Abu Dhabi'deyiz. Ve bizim birileriyle kapatmamız gereken bir hesap var. Geçen yıl bizi buradan geri gönderen takım. Biz de sizi bekliyorduk.
Devon Hall, Cedi girdi bu kez de araya. Smacı da vuruyor. Devon Hall isabet geliyor Devon Hall.
Karşılıklı sayılarla başladık. Kadro değeri olarak Final Four'un en düşük bütçeli takımıyız. Ama bugün sahada rakamlar yok. Birbirine inanmış bir Fenerbahçe var.
El üzerinden 3 sayılık isabet. Marko Guduric.
Çok iyi savunma yine.
Orta mesafesinde isabeti buluyor. Devon Hall bir tane daha gönderiyor. 8 sayıya geldi. Cedi. Errick McCollum dengesiz giden bir üçlük.
Neyse.
İlk çeyreği 22-14 önde kapattık. Geçen seneki Fenerbahçe yok. Artık biliyorlar.
Tarık'a çıkardı.
Haydi bakalım aslanım.
Tarık Biberovic.
Bravo sana.
Bogdan Bogdanovic'in önünde 13 numarasıyla üçlüyü yolluyor Tarık Biberovic. Tarık'ı buldu, bir üçlük daha mı?
Bir tane daha mı? Bir tane daha mı?
Neden olmasın?
Eline sağlık.
Bir tane daha Tarık Biberovic.
Fenerbahçe ikinci çeyrek Pana'yı yok etti.
Kostas Lukas'tan Ömer'e, Ömer Faruk Yurtseven. Devon Hall dönerek atışı, Camın da yardımıyla.
Yani şu ana kadar en değerli oyuncu Devin Hall.
Bir senede çok değiştik. Bizi hiç böyle beklemiyorlardı.
Nan çok yukarıdan.
İnanmış bir Fenerbahçe olduğunda ne kadar yukarı çıkabileceğimizi zaten daha önce göstermedik mi?
Tarık el üzeri ikilik, Tarık Biberovic.
Bravo sana. Bravo sana.
O da çift tanede.
Maçın ilk yarısını 7 sayı önde kapattık. Bu çeyrekte geri dönmek için her şeylerini verecekler.
Ya 15'e gidebilecek maçı 3'e kadar indirdiler ama daha çok yolumuz var.
Üst üste sürekli kaçırınca farkı kapatmaya başladılar.
Nicolo Melli.
Bravo.
Krizden çıkartıyor bizi Melli.
Oyundan biraz düşsek de asla skoru yakalama fırsatı vermiyoruz.
Baldwin pası Nicolo Melli.
Bravo Wade.
Errick McCollum'un ekmeği suyu bunlar.
Evet ya.
McCollum el üzeri. Errick McCollum!
Yanıyor. Yanıyor McCollum.
Yanlışlıkla CJ mi geldi sahaya? Errick McCollum'un üçlü beraberinde Muğla'yı da getiriyor şimdi. Ve artık Fenerbahçe Beko taraftarını dinliyoruz.
Bıraktı Baldwin'e. Wade Baldwin! Smacı vuruyor Baldwin.
Fenerbahçe Yunanlıların tüm umutlarını söndürdü. Fark 7. Şimdi final için son çeyrekteyiz.
Skora da katkı verme zamanı. Nicolo Melli. Cedi kesti cezayı dipten.
Farkı 10'a kadar çıkarttık ama Cedi bir türlü peşimizi bırakmıyor.
Devon Hall bomboş. Devon Hall!
Oldu!
Onun üçlüğüyle başlamıştık maça. Şimdi de son çeyrekte bir tane daha. Devon Hall fake'le daldı içeriye.
Bravo be!
Mitoğlu'nun yanında.
O ne öyle?
Devon Hall!
İnanılmaz!
Müthiş oynuyor.
İnanılmaz!
Devon Hall birebir oynadı. 3 sayılık atışı. Devon Hall!
Çok büyük bu!
Büyük oynuyor bu maçı.
Neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun Devon Hall?
Neler yapıyorsun cidden? Üçlük atacak Errick McCollum.
Atacak mı? Soktu bile!
Errick McCollum, Cedi'ye sen atarsan ben de atarım diyor.
Hadi oğlum.
Tuttuk nefesi. Tarık Biberovic.
Hadi oğlum. Oldu.
Tarık Biberovic.
Bravo sana be.
Oldu. Bench'in keyfine bakar mısınız?
Sadece üçlüklerle maça tutunabilen Panathinaikos için eve gitme vakti.
Kazanıyoruz.
Fenerbahçe Beko 82, Panathinaikos 70 aldı.
Kazanıyoruz. Finaldeyiz.
Finaldeyiz. Fenerbahçe Beko finalde.
Yunanlılarla hesabı kapattık. 7 yıl aradan sonra dördüncü kez finaldeyiz. Rakibimizse Spanoulis'in çalıştırdığı Monaco. Finalde olmayı, özellikle de bu kupayı ne kadar özlemişiz.
Son finalimizin üzerinden 7, son şampiyonluğumuzun üzerinden tam 8 yıl geçti. Artık bu hasreti bitirme zamanı. Tüm sahaya geçti Marko Guduric.
Çok kolay. Bravo Marco. Bravo Marco.
3 sayılık atış. İsabet geliyor Alpha Diallo'dan.
Maça kötü başladık. Monaco arka arkaya bulduğu sayılarla farkı açıyor.
Mike James de attı. Bu da isabetli. Arka arkaya gelen 3 üçlükle bir anda öne fırlıyor Monaco.
Ritmimizi bir an önce bulmalıyız.
Hall girdi içeriye. İndirdi Nigel'a.
Bravo.
Nigel Ace Davis bitiriyor.
Bravo.
Asist Devon Hall'dan. Mike James 3 sayılık atış el üzerinden. Mike James bu da oldu. 4'te 4 üçlükle başladı Monaco maça. Devon Hall şimdi onun üçlüğü isabet var.
Bizde de Devon Hall var.
Biraz geç oldu ama maça yeni ısındık. Son bölümü çok iyi oynadık. Şimdi ilk çeyrek sonunda sadece 2 sayı gerideyiz. Ama yetmez. Artık öne geçelim.
Karşısındaydı Sertaç, savunma.
Bravo Sertaç, iyi savunma.
McCollum'dan dışarıya Baldwin.
Haydi Wade.
Forvetten ellerine sağlık.
Bravo! Oldu!
Wade Baldwin. Asist Calathes. Diallo bitiriyor.
Şu aralar hem hücumda zorlanıyoruz, hem savunmada. Bize bir kıvılcım lazım.
Şimdi 3 sayılık atış Melli'den.
Haydi Niko. Haydi Niko!
Nicolo Melli! Hatırla o Madrid maçını hatırla Belgrad'daki. Blossomgame'le birebir. Nigel müthiş hareketler.
Evet ya, işte bu.
Nigel Hayes Davis. Mola aldıran basket. Strazel'e blok geldi Cambridge.
Bravo.
Pas Devon Hall'a. Hall bir smaç daha. Bundan bir tane yarıda yapmıştı. Bir tane de finale saklamış Devon Hall. Nigel Hayes Davis.
Bir de buradan sayı çıkartır mıyız?
Wade Baldwin orada. Nigel Hayes Davis çıkmıştı. Kendisi kullandı basketbol.
Faul basket geldi. Daha iyisi oldu. Daha iyisi oldu.
Daha da iyisi. Yine kim orada?
Devon Hall.
İlk yarıyı 2 sayı önde kapattık. Monaco'nun özgüveni bitti. Şimdi bizimki başlıyor.
3 saniye kala üçlük. Marco!
Bravo Marco.
Marco! Bundan kaçtı Tarık.
Yine kaçtı yine.
Al onu Tarık.
Bir de basket faul.
Basket faul. Daniel Theis basket faul. Melli'nin üzerine gitti. Boşluğu buldu basket faul. Strazel.
Bir an oyundan düşünce farkı yine erittiler.
Wade Baldwin kendisi oynadı.
Çıkarttık bile.
Kendisi çıkarttı o sayıyı.
Bravo Wade.
Wade Baldwin.
Sürekli gelen şu üçlüklerle Monaco öne geçti.
Alpha Diallo.
Çok zor bu ya. Çok zor bu ya.
Alpha Diallo 15 sayıya geldi. 4'te 3'le üçlük atıyor Diallo. Guduric cevap mı?
Os os.
Marko Guduric!
Ben buradayım diyor Marco.
Nigel kullandı.
Haydi Nigel. Oldu.
Nigel!
Oldu.
Nigel Hayes Davis ilk üçlük isabetini buluyor burada.
Çeyreğin sonuna doğru bulduğumuz üçlüklerle maçta tekrar öne geçtik. Artık hata yapma lüksümüz yok. Kupayı almaya geliyoruz. Milyonlarca Fenerbahçeli nefeslerini tuttu. Şimdi artık herkes tek yürek.
Haydi Wade.
Wade Baldwin!
Haydi aslanım.
Wade Baldwin!
Geldi.
Wade Baldwin!
Bravo. Aldık mı?
Çok büyük bir mücadele de aldık. Sonrasında McCollum!
Basketbol geldi.
Errick McCollum!
Kimse onlara inanmazken onlar kendilerine inandı.
Süre dolarken!
Asla vazgeçmediler. Terlerinin son damlasına kadar savaştılar.
Büyük oynuyor, büyük.
Çok büyük oynuyor.
Kimsenin hayal bile etmediği kupaya artık çok yaklaştılar.
Strazel üçlük boş kaldı. Aa, Baldwin. Hem 4 dedi Baldwin hem de 3 serbest atış verdik. Ayağı öne atan Strazel burada. 3 sayılık atışta faul zaten el tarafında yok. Sportmenlik dışı çıktı. Wade Baldwin bu arada teknik faulü vardı. Sportmenlik dışının ardından Baldwin için maç bitti, ihraç ediliyor. Köşe Strazel, geç kaldık biraz. Strazel kesti cezayı Strazel. Guduric el üzeri bitirir. Marco!
Oldu! Şampiyonluk geldi!
Marco!
Şampiyonluk geldi!
Mike James, Fenerbahçe Beko şampiyonluğa gidiyor.
Bravo Marco! Büyük oynadın Marco!
Uçakta bir koltuk daha açın. Orada da kupa seyahat edecek. Euroleague kupası müzeye geliyor.
Allah'ım şükürler olsun. Şampiyonuz!
Yeniden şampiyon.
Şampiyonuz!
Fenerbahçe Beko Euroleague şampiyonu. Tüm sezonun emekleri böyle taçlanıyor.
Şampiyonuz!
Fenerbahçe Beko şampiyon.
Helal olsun. Teker teker hepsine helal olsun. Türkiye'ye armağan olsun. Fenerbahçe Spor Kulübü'ne armağan olsun.